Yayın başladı. Boom. 4.3 milyon Irelia kasacak kadar ne yaşadın oğlum ya?
Su içmeyi unutma.
Daha yeni içtim suyumu Teemo'cum, teşekkürler.
Yardıma ihtiyacın var sanki.
Çok korkuyorum Irelia şöyle Q Q Q Q Q atınca ya.
Suratına bir şey mi bulaştı?
Tamam. Bir levelde potumu vermek zorunda kalmadığım bir Irelia eşleşmesi. Şu minyon atlarken bana E tutturduğu evren yok. Bayağı pasif oynuyor adam şu anlık. Fırtına öncesi sessizlik. Tamam, bu adam üzerimize push atıyor. Bekleyelim biraz. Bu eşleşme böyle safe oynanıyor mu Irelia ya?
Dünyada görecek yerler bitmiyor.
Minyon blok yemesem artık. Okey, adam base'ini azıcık geciktirdik. Adam 6'ya kadar ya öyle oynadı ki koridor aşamasını, ben seninle oynamak istemiyorum dedi. Takas makas atmayacağım. Kendi kendine debelen dedi. Yani atmayacağım base. Irelia full build oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Aa, görmez olamadım. Adam istese beni keserdi ha. Minyondan hasar yediğim için görmez olamadım. Ama Tryndamere'cim ben burada ölürüm sanki.
Ben de geliyorum.
Hiç beklemiyordun değil mi?
Tam gözüktü ya burada.
Ya gözüktü. Bir de benim buraya gitmem lazım. Adam dondurmasını engellersek.
Tam dondurmasın.
Evet, tam dondurmuyor. Çok güzel. Donduruyor. Emre.
Vallahi şunu almam lazım benim.
Okey, ben base'liyorum kanka. Ne yapayım? Burayı görüyor bu arada sanırım. Görüyor mu? Yok. Sıkıntı yok ya. Base atacağız mecbur. Ben hayatımda bu kadar pisi bir Irelia oyuncusu görmedim arkadaşlar. Böyle bir gameplay yok ya. Aytuğ Başkan sen neredesin? YouTube'da video akmıyor. Nasıl akmıyor Fanpis? YouTube'a bir bak bakalım. YouTube'a şu an bayağı düzenli video atıyorum. Yayını da açıyoruz. Bildirimleri açın arkadaşlar, bildirimler kapalıysa. Koridor aşaması biraz intense olduğu için chat'e tam bakamadım. Teemo mu Irelia'nın counter? İkisi de şey değil. Birbirinin counter sayılmaz. Skill matchup. Ama item aldıktan sonra Irelia Teemo'yu yok ediyor. Item'den kastım şu vampir asa bu arada. Yani koridor aşaması skill matchup ama Irelia bir tık daha üstün diyebilirim. Güzel. Ya Irelia ile hemen hemen denk minyon yapmamız güzel bu aşamada. Çünkü Irelia cidden çok fena minyon yapıyor. Şampiyon tüm olayı minyon yapması zaten. Adama attım ikinci auto atak sanırım arkadaşlar, değil mi? İki ya da üçüncü auto atak. Adam o kadar defansif oynuyor ki hayatımda gördüğüm açık ara en defansif Irelia oyuncusu. Açık ara. Yani net bir şekilde söylüyorum. Ya adam harbiden item almadan benimle kapışmak istemiyor. Belki birazdan kapışır. Şu an biraz güçlü çünkü.
Şunu bekleyeceğim.
Nidalee top side'da dikkatli ol.
Ölmeyecek. Tamam kanka. Öldü.
Oy!
Bu da öldü. Yatırdık aşağı arkadaşlar. Laga luga yapmasınlar bize. Irelia flash. Tamam, TP'si dönmedi muhtemelen daha. 10 numara. 4 milyon Irelia'yı ormancısıyla beraber yere yatırma şekli. Oyun ne durumda Emre? İyi durumda gibi gözüküyor.
Yani iyi.
Kurtçuğu salıyor muyuz?
Yo, gelip alacağım.
Okey. Okey. <laughs> Abi çok güzel yatırıyorsun, hoş bulduk. Yatırız ya.
Sağ mı sola mı? Şaka.
Oo, çok komik bir şakaydı dostum.
<chuckles>
<gasps> Görüş gitti.
Gelip öldürürüm. Deneme istersen.
Görüş gitti, hayat bitti. Totemim yok. Sende kanko.
Yürürse öldürürüm.
Flash yok. %1 milyon bilgi. Kanka.
Tamam, kaçamaz ya.
What the fuck man. Ben geri çekiliyorum. Bana bakabilir. Bakmadı. Okay.
Kaçamaz.
Güzel güzel güzel. Bu da Irelia'nın hasar arkadaşlar. Fenasal hasar atıyor. İki tane mantar yedirdik, ona rağmen az kalsın bizi kesiyordu. Ben base atıyorum Emre. Chat dolmaya başladı. Chat akıyor ya. Chat'te olanlar bir yazsın, olmayanlar iki yazsın. Ama chat'te değilseniz kesinlikle iki yazın. ExeF ürün sayfası açar mısın? Tabii canım. Açtım. Ignite'ım gelince bu çocuk bir daha ölecek.
Arkana geliyorum.
Ignite'ım gelmeden bir daha ölecek mi peki? Atlar mı? Oh no. Adam tahmin ediyor senin burada olduğunu sanırım da.
Görüş atmış olamaz buraya ama.
Görüş atmadı kanka. Ve atlayacak her türlü kanka. Irelia öncesi Q atmadan minyon alabilir mi?
Vallahi adam minyon almıyor ya.
Almıyor kanka adam.
Ruh hastası herhalde. Vallahi almıyor minyon.
What the fuck man, what the fuck.
Ama Q atmazsa kudururum bak.
<laughs> Q atmayacak ona. W ile alacak kanka ya da E ile. Ya da boş ver, sen gitsene orman dön kanka.
İnanılmaz.
<laughs>
Ben gidiyorum. Bu ne abi?
E ile aldı. <laughs> Kafayı yaksın. Buna dive atarız bu arada Emre.
Vallahi gidiyorum ben.
Atar mıyız?
Ben gittim base attım.
Atar. Oğlum ya dive atardık buna da neyse. Irelia bak, alırım aklını, o koridoru dondurmaya çalışmayacaksın. Tek atan Teemo build'im geliyor. Tek atan build değil ama güzel. Normal build'imizi kasıyoruz. Zaten hasarımızı atacağız her türlü. Irelia şunu yerse ölür.
<sighs> Hadi bakalım, çıkmayacağım. Burayı görmüyorsun kanka bu arada. Yalan söyleme. Almıyorum XP'sini. Ay şey, altınını. Bekle. 10 dakika hata yapmasın, tek hatan da aklını alırım senin Irelia. Bait atıyor bana da.
Bu mantar da her şeye yakışıyor.
Böyle alırım aklına. Tryndamere kesti onu.
Ghost bastı ya hayvan.
Tüh! Kanka farmı alayım mı ya? Kanka kill verdim sana bedavaya la. Farm'a dokunmasaydım bari. Neyse, kule altına alayım diye yaptı diye düşünüyorum. Adama bedava kill verdik. Al senin olsun dedik. Vallahi proxy'mizi de attık tertemiz. Dünyanın en tatlı base'ini atacağız. Nidalee'nin buraya gelmesi kaç saat sürer kanka tahminen?
Bilmiyorum.
Aa, burada.
Koşuyorum.
Bir can kanka adam. Aldım redini. Kanka Irelia önüne çıkabilir. Neyse, adamı darladık birazcık. Gelirsen belki Irelia'yı kesebiliriz de adam itmiyor sanırım.
Full item olmuş adam.
Full item olmuş, evet, sorma. Flash'ı vardır. Kanka red buff'ım var.
Ih. Adam sıçtı ya biraz.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Red buff'la Nashor'lu team oynamak ya. Başka hiçbir şey demiyorum dostlar. Şu kuleyi de alalım. Adam Tryndamere mid'le ne yapıyor lan?
Aa bu ne lan?
Aa yo, senin mavini alıyorlar. Haberin olsun kanka.
Ha sağ olasın.
Geliyorum geliyorum. No mana but I have flash. Da bu adam full can olmuş. Az önce full can değildi sanki.
O base attı ya.
Öldü kanka. Saldırıdan patladı. Adios.
Ölmedi. Öldü lan.
Öldü öldü oğlum, sen güven ya abine. 3K gold. Item bitti direkt base'de. Kill'lerin Nidalee'nin alması beni hiç korkutmuyor. Öyle bir avantajımız var. Şampiyon hiçbir işe yaramıyor çünkü erken oyun dışında. Sen korkuyor musun Emre?
Korkuyorum.
Hani Nidalee kill alınca korkmuyorum. Mel falan alsa çok korkardım mesela.
Sen Nidalee'yi şey yapıyorsun ya biraz.
Kanka Nidalee işe yarayacak mı sence? 20 dakika sonra.
Yani sen tek atarsan yaramaz ama atamazsan yarar.
İşte atarız.
Mesela bu adam yine girip bir şekilde ölecek burada. Yani bilmiyorum.
Şu minyon dalgasını alıp base atacağız. Ben bir base atıp geliyorum. Daha. Yani ölmeyi bırakmaları lazım.
Bence de.
Tapı salayım mı? Ne yapayım kanka? Irelia kuleye mi vursun?
Al bence.
Okey, beraber bir şey yapalım o zaman.
Ya da şu anda gel İrelia'yı bir kere öldürelim sonra sal.
40 saniye ejdere.
Ben top side'dayım çünkü.
Yetişebilir mi? Okey. Gel o zaman.
Aynen şu anda gidip şunu bir öldürelim. Öldürebilirsek tabii.
Öldürürüz öldürürüz.
Bak yine öldü ya adam. Öldürebiliriz değil mi burada?
%100.
Uf.
Tamam, çok güzel. Alameti vurayım mı yoksa geleyim mi?
Gel gel. Gel gel. Yok alameti oraya sal gel.
Geliyorum.
Abi ama ölmeyin 2 dakika ya.
Nidalee ölmüş olabilir mi? Ölmedi. Tamam, devamında ben olabilirim orada kanka devamında.
Ya oğlum şunu. Gel de.
Tryndamere yok ama. Emre buradayım.
Mel bizi sokar mı buraya?
Alacaklar da devamında bir şey yapabilir miyiz? Kanka bana oynatmıyorlar ki. Yani ya bekleyin işte. Tapa vursam daha iyiymiş var ya, kuleye vursam.
Bunu yapmasa kazanırdık. Yine öldü girip.
Ya kanka iyi ki bir övdük seni ha. Allah Allah. Vadi de boşa gitti. Kafayı yiyeceğim ya.
Aa, kuleye de vurmadı değil mi o vadi?
Vurmadı kanka. Sal gel dedin ya. Kuleye vursam daha iyiymiş, ikinci kuleyi açsam.
Evet. Ben yani bilemezdim ki girip öleceklerini ya.
Evet. Bilemezdin kanka bunun bu kadar mal olduğunu.
Bilmiyorum.
Sana şey yapmıyorum yani. Tryndamere'e laf atıyorum.
Bu İrelia'yı yine öldürürüz de bir işe yarar mı emin değilim.
İşe yaramıyor ki kanka.
Bizim
Ya
Nidalee burada bir yerde ya.
orada önünde kanka Nidalee de.
Alacak, smite atacak.
Alsın. Kontrol alalım map'te en azından ya. Atakan'ı almamız lazım. Ben base atıyorum. Ölsün o.
Ölmez ki.
Flash'ım 10 saniye. Flash'ım 10 söylüyordu ya. Neyse Atakan side'e gidiyorum ben.
Nidalee tapta.
Mantar yemiş adam. İrelia kuleyi alacak da ben artık objektif almak istemiyorum. Adamlar 50 tane objektif aldılar. Başkası tıklasın oraya. Yani Tryndamere yerine burada ben olsam daha fazla iş yapacağız. Gel kanka, Irelia yok. Yani TP'si vardı İrelia'nın.
Ya.
Onu öldürüp ölse bari.
Abi cana bak.
Öldü öldü.
Beni kurtarman lazım. Hah.
Tristana'yı bile öldürdüm kanka, rahat ol.
Aa!
Kim var? Kör. Tamam.
Tamam vurdum. Erkeksi çığlık.
Gerildim kanka, gerildim. Çok fena gerildim ya. Saatli bomba takım.
Oğlum şuradan Nidalee'yi tutmasam yine kaybediyoruz ya.
Evet. Harbi Nidalee'yi tutup öldürmek lazım. 300 altın lazım da. Base atacağım. Güzel. Ya ben shutdown veriyorum 1K. Öyle bir sıkıntı var. Ve one shot yerim şu an. Tanklığım da yok. Zhonya lazım bana bu maç. Hatta Banshee mi lazım? Zhonya gibi. Bak kanka şurada Rakan'ı gördün.
Nidalee de orada bir yerde.
1K'ya oynarlar. Ben burayı itip çıkacağım.
Evet.
Hiç riske atmayacağım. Şuraya şöyle iki tane mantar atayım.
Abi buradalar. Ya.
Neyse kaçabiliyorsun. Sıkıntı yok.
Geldi redimi aldı yine. Delireceğim ya.
Ben sana geliyorum Emre. Tapa iki tane mantar bıraktım.
Ben gidiyorum top side'a ya.
Ejder 56 yetişebilecek misin?
Yetişirim.
<laughs> Chat'te yabancılar var. Yeni gelen arkadaşlar var ya. Darkinno'ya ne oldu bilmiyorum. Aleykümselam. TP geliyor buraya. Evet, bir kez daha sattınız. Harikasınız. Nasıl gireceğiz o sayda şimdi? İrelia yok aslında kanka da. Nasıl, ben tek başıma giremem ki. Oha kanka, nasıl yiyorum ben onu ya? Dojlayacak yerim de yok ki. Hadi sen şuraya tıkla.
Burada şey var, dikkat et.
Evet gördüm.
Ben burada da varmış.
Totem var. Tipe baksana adamın.
Ah.
Yanında Rakan olduğu için onu yapabiliyor ama kanka tek başına olsa böyle oynayamaz.
Üçüncü Dragon'a.
Evet biliyorum. Ya kafayı yiyeceğim. İleri adım da atamıyorum ki. Emre bana Zhonya veya Banshee lazım, olmadan hiçbir şey yapamıyorum. Ya bizde support eksiği var. Harbi diyorum bak, Nidalee tek başına olsa o kadar problem yaratmaz. Rakan çok bozuyor. Yanına attım mantarını. Bizim şöyle baskı kurmamız lazım işte. Ama
Öleceğiz burada.
ölmeyecek Rakan. 85 can. Yaşadı valla. Heal falan aldı o bir yerlerden de. Ay.
Yani bu böyle oynuyor, bir de bizimkine bak.
Oha. Flash'a gerek yoktu da muhtemelen. Flash atacak sandım.
Yok yine Ghost bastı koşuyor ya. Hayvan herif ya.
Bitkinlik yedi.
Sana bilgi vereyim. Bu Try Malzahar tipi ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lose streak'in, 7. lose streak'inde şu an.
Adam flip player zaten çok belli kanka. Yani düzgün bir flip atması lazım. Vel'Koz hakkında ne düşünüyorsun peki kanka harbiden?
O da çok komik.
Aha ölsün o Rakan.
O da lose streak'te.
Biraz yavaşlamaları gerek.
Öl kanka.
Ölüp dönecek. Güzel.
Öl kanka, sen de öl.
Güzel.
Oynattım burayı. Baron.
Ben buradayım. Yapabiliyor musunuz? Yapın ya.
Gel gel gel. Senin gelmen lazım. Biz yapamayız. Kanka sen lazımsın.
Peki.
Başlayayım mı?
Başla.
Mel nerede? Ben tanklayamam bir de bunu. Baksana iflahımı. Oha. Vel'Koz tanklasana azıcık.
Geldim geldim.
Bunu kesin almamız lazım. Güzel. Of çok güzel çok güzel.
Ölmemen lazım senin.
Evet biliyorum kanka. Banshee. Dümdüz Banshee burası. İtebilirsin tapu kanka. Ben base atıyorum. Xayah'ın arkasına geçmek lazım. Şuradan bir yerden Nidalee mi attı? Şurada totem vardı Emre.
Okey. Burada da var.
Ejder'e bir dakika var. Güzel görüş aldık aslında.
Yine top alınıyor.
Tapuşa ben gidiyorum.
Tamam git, yetişirsin buraya ya.
Yetişirim. Yetişirim yetişirim. Banshee'yi de bitireyim o bahaneyle.
Böyle anlatmak lazım ya Vel'Koz'a. Aynen.
Evet. Dinliyor mu öyle yapınca?
Ya başka türlü anlamıyor çünkü. Yani <laughs> mid CS'ini aldı ultiyle.
Ciddi misin?
Evet. Train önündeki mid CS'ini aldı.
Niye?
Ping attığımız için. Dragon'da da ultisi olmayacak.
Geliyorum.
Ben de neredeyim?
Buraya değil yani. Onu salla salla.
Vision attım.
Onunla işimiz yok. Görüşümüz varken aynen Ejder side'de oynayalım.
Koşalım buraya.
Aytuğ akşam TR'de dereceli gibi. TR'de oynamıyorum ya Çankezel. TR hesaplarım unranked. Bir kez Challenger'a kasıp bıraktım TR'yi.
Örümceği görene kadar. İzci günlüğü güncellemek yeni arkadaş.
Tamam iyi bari.
İlk ejderimiz hayırlı olsun ya.
Kanka oyunu kapatacak bir şey lazım cidden ya. Yani
Şu an öyle bir şey zor. Yani ben yakalarsam Nidalee'yi bayağı kapanır oyun da.
şu an değil de. Gel gel bir şeyler deneyelim beraber kanka. Ben dehşet güçlüyüm ya. Ignite'ım falan da var.
Görüyorlar her tarafı.
Evet. Daha yeni ısınmış bunlar.
Bu ne oğlum?
Evet. Rakan'ın işi bunlar ya.
Burada rakam bulacağız. Arkasından Nidalee geçecek bir anda. Gel duralım istiyorsan burada.
Hızlı geldik. Aynen hızlı geldik buraya.
Göremeyecekler.
Ama bota kabarıyorlar kanka.
Gördüğüm gibi atacağım. Aa yok. Gel gel gel. Ben mi yedim onu?
Ben mid'e gidiyorum.
Ben yedim.
Sen ya şey mi yedin?
Nidalee'nin W'sunu yedim. Abi yine bir şekilde öldüler ya.
Öldüler botta. Ya görüyorlardı kanka bir de. Yani öyle bir şey yok ya.
Güzel. Bu ne yapıyor abi?
Öyle bir oynayış yok. Tristana'yı bekleyeceğim.
Kanka yakalamaya çalışacağım burada.
Tamam ben bir burayı bekliyorum kanka. Tristan'a tıklayabilir.
Okey, sıkıntı yok.
Tıklamadı. Biraz bekleyeceğim Emre. Bu push'a gelecekler çünkü. Ölmemeye çalış. Seni gördü, seni gördü evet.
Her yere W atıyor ya.
Bak Tristana buraya bence kesin tıklar. Da Tryndamere gelirse tıklamaz.
Red'i çıkıyor Nidalee'nin. Rakan yok. Buradan ileri çıkacak.
Tamam. Nidalee şey arkamda kanka şurada. Hayır Irelia diyorsun sen.
Aha. Bunu bir çıkartalım aradan.
Çok güzel. Orada mantar yemişler, canlara bak. Da heal fazla atıyor ha Nidalee. Nidalee için de ağır yara almıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Şeyi gördün mü? Arkamı dönüp Nidalee'nin Q'sunu benim yavrulara yedirttim.
Öyle mi?
Ha gördüm, yoksa ikimizden biri kafasına girdi mızrağı.
Görmedim kanka. Görmedim. Eline sağlık. Oğlum ne maç dönüyor ha. 1200 gold'um var. 1700 pardon. Ben şu ejderi azıcık.
Bana 200 lazım.
Bot farmını al istiyorsan.
Alayım. Pinglesek de ölmese keşke şunlar.
Kanka çok çok hasar atıyorum var ya şu an. Bir şunu alsam yetiyor para. Asist de aldım ondan. Güzel. Of. Kanka ben Baron side mantarlamaya gidiyorum. Ejder side full mantarlı zaten. Takas makas atmasınlar. Şu an var ya bir hata yaparsam oyun gidecek kanka. Bir shutdown'la şey oynuyorum bir de.
Evet öyle, senin atak yapman lazım.
Evet. En azından orman görüşünü falan almaya başladık, o güzel oldu. Tamam buralar bizim ya.
Dönün Dragon şey yapalım, Nash yapalım.
Ghost bastı tırında. Ben level de fullledim şu an. Adamların kontrol wardları falan. Oğlum direkt Nash burası kanka. Dümdüz Nash.
Evet ben de onu diyorum da. Kanka şu yakalanacak ya. Ben yürüyemem şu anda. Oynarlarsa kurtarmam lazım.
Evet kanka.
Bak bak görüyor musun? Biliyordum bunun olacağını. Kanka sen dikkatli ol da.
Evet oluyorum. Birini öldürseydi bari ya.
Belliydi ya. Bunların salaklığı.
<laughs> Dümdüz gitsek ne iş yapacağız ama biliyorum abi.
Alırız alırız. Gel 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 gel, yine alıyoruz, yine alıyoruz. Emre gel, alalım Nash'i. Harbi diyorum alırız. Ejder'den önce almamız lazım sadece. Adamların ruhu bile duymadan. Ben bir resetten geliyorum kanka. Pot alacağım hatta. Rakan bayağı bir can kanka Rakan. Reset almak zorunda.
Burada yürür mü lan acaba? Çok az vakti kaldı.
Yürümez. Onun süresi yok, 8 saniye. Ama Rakan reset alacak.
Aa, aa bu ne?
Yerdeki taşlar
Hala geliyor redimi yapıyor ya ruh hastası.
arkadaşımız. Bunu da buraya bırakayım.
Aa, gözümün önünde base attı. Oraya yürümüş bu arada.
Nidalee buradadır bu arada. Tek attı lan Zoya.
Tamam. Kanka dikkat edin, orada ölmeyin. Kanka ben yokum. Ona göre oynat takımı.
Ben onu yapamıyorum ya bu arada.
Evet.
Yakalanacak bak yakalandı.
Bitti oyun. Yat Nidalee. GG. Kanka oyuna bak ya.
Helal kanka taşıdın mı?
Harbi sen işte hata yapsam oyun gidecekti. Takım çok flipti. Eline sağlık.
Senin de taşıdın sen taşıdın.
Eyvallah kanka ya. Vallahi yorucuydu ya dostlar. Bir de Xayah'ı atarım. Xayah yine ehmeh bir şey yaptı. Tryndamere'e de atacaktım oyun başı gibi oynasaydı da çok sattı sonra. Güzel hasar, güzel hasar. Bunu yan kanala paslarız ya. Yan kanala like atın. Bir de yayınlara gelin. Kick /scoutexef. 4 tane onor aldık. Güzel güzel güzel. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki video şu an ekrana gelmiştir. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. ExeF kaçar.